Da ağır misafir var kardeşim geldi.
Samsun Kanatlılar Alemi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Biraz daha ince ama idare edin. <laughs>
<laughs> Fatibo Çiftliğe hoş geldiniz dostlar.
Aynen.
Herkese selamlar, saygılar. Sen anlat.
Samsun Havza'dayız. Biz Karadeniz'e bayram tatiline geldik, geri dönüyoruz. Tabii giderken uğramıştık. Dönüşte çiftliği çekecektik, video çekecektik ama çok yağmur yağıyor. Sağ olsun Ercan abimin tridini yiyoruz. Bir mola verdik. 1,5 saate yakındır buradayız. Bir 10 dakika kısa canlı yayınımız olacak.
Evet.
Sonradan girenler için anlatalım.
Aynen abi. Şimdi sen Paşa'yı oraya anlat.
Çünkü sonradan izlerler bize.
İlk dönüşünü, gelişini bir anlat. Sonra da ben birkaç şey söyleyeyim.
Şimdi Paşa'yı biz biliyorsunuz arkadaşlar, Paşa kaçmaya başlamıştı. Videoda paylaştım. Dedim ki Paşa hani bağlı dursun istemiyoruz. Ve ne yaptık? Paşa'yı paylaşacağız dedik. Yasir de dedi ki ya Ercan amcama versek. Tommy de ölmüş. Babasını biliyor çünkü. Daha doğumundan takip ediyoruz. Çok güzel bir şey o da ya.
Evet. Kayboldu diyelim.
Evet.
Ölüsünü bulamadık.
Ondan sonra işte dedik Ercan abi de zaten bir videonun altına işte bu denk geldi.
İnşallah yaşar.
Yazmış dedi ki Paşa'yı bana getirin. Ben de zaten bayram ettim. Zaten bu tarafa gelecektim. Bir de yani sevdiğiniz bir hayvanın bildiğiniz bir insanda olması kadar güzel bir şey yok. Aleyküm selam diyelim. Hoş geldiniz Hüseyin abi.
Hüseyin Keleşov.
Hoş geldin. Şimdi geldik, Paşa'yı bıraktık. Bir saate yakın yine fazladır belki takıldık.
Evet. Bir buçuk saat falan geceydi zaten.
Geceydi. O yüzden video çekmedik. Dedik dönüşte böyle bir daha uzun bir şey yaparız. Bu arada bir minibüs adamız.
<laughs> Aynen.
Eyvallah Rıfat abi. <laughs> Aleykümselam Murat abi. Ondan sonra bir minibüs adamız şu an. Çoluk çocuk, Baldız, Baldız'ın kızı 1,5 yaşında, benim kız var. Herkes burada. Şu an ailece güzel bir mekandayız. Sağ olsun Ercan abim bizi Osmanlı sofrasında ağırladı. Hani adı da Osmanlı sofrası, mekan da öyle.
Aynen. Aynen. Bak, bütün krallar burada. Rıfat Kutça, İsmet Acar, Malatya Kanatlılar.
Hoş geldiniz. Öyle olunca biz de dedik ki YouTube'a buna bir hatıra bırakalım. Bir 10 dakikada olsa bir izimiz kalsın.
Aynen aynen.
Hani YouTuber'lar sadece böyle işte ne derler sosyal medya üzerinden mi görüşüyor ki biz hani çok uzun zamandır telefonla konuşuyoruz. Hiç yeni tanışmış gibi değiliz.
Aynen. Vallahi 30 yıldır yani ben Fatih'i tanıyor gibiyim.
Kartepe nere, Samsun nere?
Ersin abi de geldi. Ersin abiye de selamlar. Tavukçu kardeş, Gökhan Yurt, Firdevs.
Arkadaşlar ne derler, mesafeler sadece işte zaman alan şeyler. Gönüller bir oldu mu yan yana geliyorsunuz illaki bir fırsat olduğunda. Hani dediğim gibi ailece buradayız ama Ercan abi görmeden yine gitmedik.
<laughs> Aynen. Ya
Aynen, iyi baktılar. Zaten anne tarafı da Orduluymuş. Bizim hanımla şimdi konuşuyorlar. Yok galdirikti, oydu buydu. Yedikleri şey aynı. Eniştesine iyi baktı ama ben tirit yedim yani, Allah var.
<laughs>
Öyle turşu çok yemedim.
aynen. Vallahi Trid'in sonunu da Fatih yedi.
Aynen.
Kapatacağız. Fatih Paşa'yı getirdi. Şimdi biz Fatih'le yüz yüze ilk defa geldik ama ilk buluşmamızda arkadaşlar bu böyle bir şey. Yani dediği gibi fiziksel temas değil de bir gönül olduğu zaman sanki 50 yıldır tanışıyoruz gibi. Yengeyle yine aynı, baldızıyla.
Beni kucakladı, kaldırdı sokakta arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Doğru, omzuma aldım Fatih'i.
Yani. <laughs> Yani biz yazın arkadaşlar çok daha bomba videolar gelecek.
Unutmasın diye.
Ben buraya geleceğim, kalacağım. Ercan abi misafir edeceğiz.
Evet inşallah.
Ama şimdi böyle kısa da olsa, çünkü çocuklar var, çok uzatamayacağız. Kısa da olsa hani şu görüntüyü paylaşalım istedim ki, yani bu muhabbetler gönül muhabbeti, inanın buna. Hani sadece yok işte YouTube'da izleniyoruz, birbirimizin reklamını yapalım falan gibi zannediliyor bazen.
Vallahi öyle.
Öyle zannedenler var.
Aynen, hiç alakası yok.
Şimdi ben mesela Burhan'ın yanındaydım. Yasir'i aldım gittim İba Kuluçka.
Aynen.
Gittik orada takıldık bir saat, 1,5 saat, sanki hani 40 yıldır onunla berabermişiz gibi. Bu hani YouTube dediğimiz olay para mara bir alakası yok.
Alakası yok. Biri de bizi benzetmiş ya. Yarın sabah.
<laughs> Abi çok benziyoruz, özellikle saçlar.
<laughs>
Onun saçları arkadan tokalı.
Aynen tabii. Benim bağladım saçları tabii, böyle bayağı bir uzattık saçları.
<laughs>
Ama keyifli oldu. Fatih geldi. Dönüşte işte oturduk.
Bak Murat abi ne diyor? Galdirik turşusu var diyor. Kavurması var diyor.
Biz de şey yedik. Şimdi söylemesi ayıptır. Pancar, burada şeker pancarının yaprak turşusunu ilk defa yediler. Bir de ilk defa trit yemişler. Kaz triti benimle birlikte yediler.
Evet. İlk defa yedik.
Vallahi iyi, şükürler olsun, beğendiler ya.
Süper.
Vallahi beğendiler.
Ben ne dedim sana? Artık Ilgaz'da durmak yok. Samsun'da duracağız.
Aynen, burada duracağız.
Biraz uzun ama yapacak bir şey yok. Bunun için durulur.
Evet, onun dışında Oğuz Vural da gelmiş. Faruk, arkadaşlar Tavukların Dünyası.
Öpelim seni buradan. <laughs>
Ben buradan bunu da söylemeden edemeyeceğim. Faruk kardeşimizle de demin canlı, evet, görüştük.
Üçüncü yarımız.
Üçüncü yarımız. Kendisi iyi. Belli bir zaman kısa bir ara verdi. Canım kardeşim, o da yakın zamanda gelecek. Bu arada <laughs> dünden bugüne hayvan sevdası Mustafa'da.
Mustafa'yı tanıyorum. Bana uğradılar Mustafa'lar babasıyla.
Şimdi orada olmak vardı. Anasını satayım demiş. <laughs> İsmet abi olacak.
<laughs>
Murat Kısacık herkese selamlar demiş. Hüseyin Keleşo o demiş. İsmail Değirmen. İsmail abicim. Ha Fatih'e.
Konuştuk.
Ya şimdi bir şey söyleyeyim.
İsmail abi takdir ediyorum.
Evet, bir şey daha söyleyeceğim. İsmail abi gidecekler. Çok özür dilerim buradan. Ben seni çağıracaktım abi. Arabanın anahtarı İsmail abinin cebinde kalıyor. Ben arabaya gidiyorum, anahtar arıyorum yok. Yukarı çıkıyorum arıyorum yok. Sonra gitti aceleye geldi, İsmail abi davet etmeyi unuttum. Affola abicim.
Bir sonrakinde tanışırız diyor.
Vedat Ülker gelmiş. Vedat Ülker sağ olsun var. Ramazan Kara, Faruk Hüseyin abi demiş. O konuşuyor onlarla. Ondan sonra seviliyorsun hepinize. Sağ ol Faruk kardeşim. Sen de çok seviliyorsun. Sizlerle olmak gerçekten 10 dakikayı doldurunca bitireceğiz.
Evet.
Onu da söyleyeyim. Birlikteyiz.
Mekanı da tutuyoruz bu arada. Biz gidince mekan da kapanacak arkadaşlar.
Mekan da kapanacak, evet.
Öyle bir durum var. Yani dostlar böyle yan yana görüşmek muazzam. Biz şimdi yukarıda çiftliğe gittik.
Değil mi?
Şimdi benim kendi civcivlerimin büyümüş halini gördüm. O paşanın büyümüş halini gördü. Diyor ki ya Tommy geldi diyor.
Aynen.
Şimdi hani bu duyguları yaşamak lazım. Bunlar yapmacık duygular kesinlikle değil. Bambaşka bir olay.
Ama zamanla zaten bu birliktelikler artacak, sayılar da artacak. Yarın öbür gün belki burada bir araya geleceğiz 30 kişi.
Tabii tabii.
Yani aa bak <laughs> Fatibo Çiftlik gelmiş İbo. <laughs> İbo.
Aha İbo gelmiş. Fatibo Çiftlik burada.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm. Arslan Bolat abi selamlar. Paşa geldiğinde ne sevindim. Misafirim Fatih Bey'e de selamlar demiş. Aleyküm selam.
Aleykümselam.
Keşke Havza'da olsaydınız demiş. Olaydınız. Buradalar zaten gidecekler işte.
Çıkacağız ama Mustafa.
Mustafa'cığım, Anar, Fatibo demiş. Suat benim kardeşim. Ne Seç Market'in sahibi. Reklamını da yapalım buradan. Yeni Seç Market'i kurdu. Benim kardeşim.
Allah muvaffak etsin diyelim.
Evet. O. Ondan dolayı buradaki tüm güzel dostlar bizimle zaten.
Zaten bak farkındaysan en çok Faruk Bey ilgi gördü canlı yayında.
Tabii.
Adam yok piyasada kaç zamandır.
Abi Faruk kardeşimiz özlenmiş ama dedim ya işte gün gelir o da bizimle birlikte olacak. Belli bir dönem bunlar hepimizin hayatında böyle bir es verdi diyelim, ara verdi.
Evet.
İş değişikliği, yer değişikliği falan filan, Inter Milan diyoruz arkadaşlar. <laughs> Devam. Başka o ona söylemiş, bu buna. Dediğim gibi geldi. Fatih kardeşim burada. O vallahi can. Omzuma da aldım. Beni daha hayat boyu zaten unutmuyordu da unutmaz. Bundan sonra da unutmaz.
Ya bizim hatun bile gelirken Samsun Kanatlılar Alemi'ne hoş geldiniz diyor Havza'ya girerken.
Değil mi? Benim en büyük fanlarımdan biri yenge izliyormuş sürekli sağ olsun.
<laughs>
Onun dışında böyle güzel. Allah şükürler olsun.
Ben senin videonu senden çok izliyorumdur.
Yasir bir gel Yasir. Seni de bir görsünler.
Gel gel.
Gel. Gel oğlum gel gel.
Takipçiler görecek seni, gel, canlı yayındayız.
Yasir benim can parçası da burada. Gel oğlum gel.
Canlı yayındayız. Gel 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 gel.
Vallahi bir gel oğlum, o müthiş.
Herkese bir selam gönder.
Aynen müthiş konuşma.
Nasıl Ercan amcan nasıl bir yerde ağırladı bizi? Güzel miydi? Yemekler nasıldı?
Evet.
Ercan amcan çok sıcakkanlı değil mi?
<laughs> Canım benim, yerim seni.
Bak. Bak bak Ersin abi Yasir kanka demiş.
Zaten Yasir'le de bu arada biz güzel bir odada oturduk. Yemeğimizi yedik. Yasir'le de güreştik kısa. Değil mi Yasir? Evet. Yasin'e güreşte Japon kilidi yaptım. <laughs> Hemen şahmat ettim. Hiç affetmem yani.
Zaten ben gelirsem Yasir'le geleceğim. Yasir'le biz baba oğul bayağı geziyoruz.
Aynen. Aynen.
Yasir burada çiftlikte ne diyecek? Fatibo Çiftlik kanalına, Kanatlar Alemi Samsun kanalına hoş geldin. Bak Faruk amcanı hatırlıyor musun Almanya'dan? Yakışıklımız da gelmiş diye. Selam yolla buradan Faruk amcana.
Evet.
<laughs>
Şimdi biz Fatih'le burada herkese sonsuz selamlar. Yavaş yavaş da kapatalım. Fatih'in yolu da uzun. Onu söyleyeyim dostlar.
Aynen. Arkadaşlar buradan Kocaeli'ye kadar gideceğiz. İbo oradan bekliyor sotede. Bakın hemen geldi. Adam bir haftadır sağ olsun bizim kümeslere uğruyor. Dükkanı hallediyor. Bir izin kullanması lazım. Bu arada İbrahim de evleniyor arkadaşlar.
Serdar da geldi.
Hoş geldin Serdar. Serdar'la tanıştık zaten.
Serdar gelecek, misafir olduğundan gelemedi.
Bir dahaki sefer beraber oluruz diyorum. Bu arada İbo da evleniyor arkadaşlar.
Evet.
Kasım'da, pardon Ekim'de düğünümüz var. Buradan söyleyelim. Dükkandayımla bildirim geldi baktım diyor.
<laughs> Vallahi.
<laughs> Adamsın.
Evet.
Allah razı olsun İsmail abi. Biz ufak ufak kaçalım. Yasir, vedayı sen yap.
Hadi Seveda sen yap.
Hoşçakalın.
Neyi unutmasınlar? Kanatlar Alemi Samsun kanalına abone olmayı ve
Kanal. Evet. Bizim kanalımıza abone olun.
Aynen oğlum çak.
adamsın.
Anam benim canım benim.
Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Herkes Allah'a emanet olsun. Hepinize sonsuz teşekkürler. Gerçekten sizler tarafından sevildiğimizi biliyoruz. Bizler de gerçekten sizleri seviyoruz. Her dakika yanımızda olduğunuzdan dolayı sonsuz teşekkürler.
Gördüğünüz gibi bir aileyiz.
Aynen bir aileyiz. Önemli olan mesafeler değil, yürekten o gönüldeki bağlar. Saygılar, sevgiler.